Mesele yaşamak beyler.
Oğuz. Oğuz uyan Oğuz!
Mehmet Akif'in söylediği gibi Kurt Ulus Savaşı veriyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Yani Kurtuluş Savaşı veriyoruz. Bunun tek toplanma yeri Kuvva-i Türk olan Atatürk Atabey Türk Ocakları. Atatürk Atabey Türk Ocakları 100 yılın Nuh gemisidir. Kurt ulus gemisidir. Ulusu kurt olan gemidir.
Halkın içerisinden yükselecek büyük, müthiş bir fikir hareketinin dijital karşılık bulmuş bir versiyonu bir şey olacak bu. Yeni bir sistem önermesi ve çalışan bir model olacak. Bir kurtuluş hareketi. Ben bunun gerçekleşeceğine inanıyorum. Bu gerçeklik binlerce yıllık kayıtlı insanlık tarihiyle bize ulaşan tabletlerden, sözlü gelenekten gelen mitlere kadar her yerde önümüzde olan bir bilgidir.
Kurt ulusu demek, programın başında bahsettiğimiz Börü Budun demek. Oğuz Kağan demek, Bilge Kağan demek. Tabii ki Fatih, tabii ki Osmanlı'nın büyük bir kısmı, tabii ki Selçuklu, tabii ki Timur, tabii ki Cengiz Han, tabii ki Memlük, tabii ki.
Gerçekten neredeyse Dünya Savaşı'na gidebilecek bir enerji var burada. Çok akıllıca hamleler yapılamayacağını düşünüyorum. Çünkü kahramanlaşmak istenecek ve bir halk kahramanı da çıkacak aslında. Ve bu halk kahramanının kendini ve yerini ispat ettiğini 8 Nisan 2024 ile göreceğiz. Yani kahramanın doğuşu önce bir şeyle, bir batıp ondan sonra doğma gibi olabilir. 20 Nisan civarında haksızlığa uğraması, sonrasında kahramanlaşması gibi olabilir örneğin.
Biz tekrar yeni bir döneme başlıyoruz. Seçim tarihi de öne alınacaktır. Fakat bu seçimin yeni başlayacak Plüto Kova döneminde bu seçimin kahramanı henüz ortaya çıkmadı.
Ne diyorsunuz?
Yani şimdi Plüto Oğlak dönemi ve geçmiş dönemlerde baktığımız zaman şu andaki adayları incelediğimiz zaman önümüzdeki yeni dönemi kahramanını şu andaki mevcut adaylarda göremiyoruz.
Evet, evet,
Bu da bize neyi gösteriyor? Seçimler ve retroyu da göz önünde bulundurursak bir seçim süreci yaşayacağız.
evet.
Bu seçim süreci zorlu geçecek.
Hı hı.
Tekrarlanabilir. İkinci tura kalabilir. İkinci turdan bittikten sonra tekrar başa sarılabilir. 2002'deki aynı tutulmaları düşünün.
Evet.
Bunun gibi bir senaryoyu gözünüzde canlandırın ve seçim sırasında biz bunları yaşarken işte bir seçim oluyor, ikinci tura kalabiliyor, tekrarlanabiliyor, bir kaos ortamını hayal edin.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ve bu ortamın içerisinde yeni bir kahraman çıktığını düşünün. Fakat şu anki adayların hepsinden bağımsız bir insanı düşünün.
Evet.
İşte seçim süreci kendi kahramanını o zaman ortaya çıkartacaktır. Ve o çıkacak kahraman da Plüto Kova döneminde ülkemize ve ülkemizden başlayacak bu dalgayla beraber bütün dünyaya öncülük yapacak, liderlik yapacak bir kahraman olacaktır. Astroloji olaylara tarafsız yaklaşır.
Evet.
Her şey insanlığın hayrı işidir. Şu anki yöneticilerimiz de insanlığın ve ülkemizin hayrı için bu ülkededirler.
Evet.
Bundan sonraki gelecekler de insanlık ve ülkemizin hayrı için çalışmalar yapacaklardır.
Evet.
Bu ülke çok şey hak ediyor. Kendi potansiyelini henüz keşfetmediği için yeniden hatırlaması gerekiyor. Türkiye bangır bangır geliyor. Mustafa Kemal Atatürk üzerinde bir sevgi ordu kurulması gerektiğini veri geldi. Sevgi ordusu.
Sevgi ordusu.
Sevgi ordusu.
Sevgi ordusu gerekiyor.
Hı hı. Kurulması gerektiğini söylüyor.
Evet, olması gerektiğini söyledi. Bir dernek kurulacak ve bu dernek 2023'ten sonra hükümette bulunması gerektiğini vurguluyor. Ama hep bir şefkat, hani bir çünkü bu şeylerden sonra ben diyordum ben ne yapacağım, hani ben antrenörüm, hani <laughs> pilates salonu sahip olan bir kişiyim ki
Ne olacak o derneğin fonksiyonu? Onunla ilgili bir sezgin oldu mu?
bu derneğin fonksiyonu halka hizmet etmek. Yani zihinsel, fiziksel ve ruhsal sağlık anlamda psikoloji, Türkiye'nin psikolojisi aslında hani bakıldığı zaman hani korunması gerektiğini ve daha çok sağlamlaşması gerektiğini kişiler bunu kendilerine yaşayıp idrak edip ve ona göre işte aslında o güç ortaya çıkacağını.
Türkiye'nin öz potansiyelinin ortaya çıkacağını söylendiğini söylemiştiniz.
Yes, aynen, kesinlikle. Aynen.